Dev maç için her şey hazır. Trabzonspor Beşiktaş'ı ağırlıyor. Acaba bu mücadelenin sonunda kazanan kim olacak? Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Karşınızda konuk takım Beşiktaş ve alkışlarınızla Trabzonspor.
Ben Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
Trabzonspor'un ilk on biri. yirmi dört numara Andre Onana, on beş numara Stefan Savic, on
Trabzonspor Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan.
dokuz numara Mustafa Eskihellaç, dokuz numara Okay Yokuşlu, yirmi iki numara Oleksandr Zubkov ve otuz numara Paul Onuachu.
Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Ve Beşiktaş'ın ilk on birine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. İleri uçtaysa bir oyuncu görev yapacak.
Teşekkür eder, keyifli seyirler dileriz.
Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Savic. Savic. İyi bir düşünce.
Havadan çok iyi yere gönderdi.
Ve bu atağın gelişmesine izin vermiyorlar.
Trabzonspor rakip kaleye doğru ilerliyor. Ceza sahasını düşünerek ortasını açtı. Top uzaklaştırılamadı, tehlike sürüyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Onuachu. İleride müthiş bir oyun kurma örneği sergiliyorlar.
Seri paslarla rakibin çizgisini bozmak istiyorlar.
İstediği gibi bir orta yapamadı. Kaleci gayet rahat. Trabzonspor topu ileriye taşıyor.
otuz beş G E kırk yedi on üç plakalı aracın sahibi acilen danışmaya beklenmektedir.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kaleci için çok basit bir orta oldu bu. Svensson, Çerni, Ndidi. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Ndidi. Svensson. Ndidi. Şimdi topu rakibe kaptırdılar. Orta açma şansı. İleride müthiş bir çabayla topu kapıyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Etkili bir pas olabilir. Kaleci bu topu rahatça eline alıyor. Çerni. Gabriel Paulista. Rashica. Kendi kalelerine çok yakın oynadıkları için rakibin işini kolaylaştırıyorlar. Ndidi. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar. Ndidi. Kritik bir pas gönderiyor.
Etkili bir müdahaleyle rakibin hücumunu sonlandırıyor. Şimdi bir orta şansı. Temiz bir müdahale yaparak rakibin atağını durdurdu. Rashica. Rashica. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Trabzonspor topu kaybetti. Ve boşluğu çok iyi görüyor. Ve bu şuta izin vermiyor. Bakalım Beşiktaş bu köşe vuruşuyla öne geçebilecek mi? Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Ndidi. Şut fırsatı. Ve top filelerle buluşuyor. Maçın ilk golü.
Gördüğünüz gibi çok doğru bir yerde duruyor ve yakın mesafeden kendisi için kolay denilebilecek bir vuruşla topu ağlara gönderiyor.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Beşiktaş'ın golü
Trabzonspor rakibinin bir gol gerisinde. Orkun Kökçü. Svensson. Orkun Kökçü. Çerni. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bir farklı öndeler ve acele etmeden paslaşarak hücum hazırlığı yapıyorlar.
Bakalım bu pasların sonunda bir fırsat yaratabilecekler mi?
Rashica! Direkten döndü ve oyun devam ediyor. Heyecan devam ediyor. Ve pozisyon fırsatını değerlendiremiyorlar.
Bu top ağlara gitse fark ikiye çıkacaktı. Direkt onlardan yana değil.
Rashica. Rashica. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Önemli hücum fırsatında rakibe geçit vermeyerek topu kazandılar. Savic. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Rashica. Emirhan. Bu şekilde oynarlarsa rakibin baskı kurması daha da kolaylaşır. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar. Svensson. Beşiktaş topu kaptırıyor. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Rakip savunma gerçekten kritik bir hücumu keserek topu kazanıyor. Hakemi kırk beş dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. İlk kırk beş dakikada takımı adına elinden geleni yaptı ve gayet iyi oynadı.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Karşılaşmanın ikinci devresi başlıyor. Beşiktaş bir gollük avantajını kullanmaya çalışacak. Rashica.
Rashica. Çerni. Bu topu kaptırıyorlar. Trabzonspor şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Ortayla gelen topa müdahale ediyor ve tehlikeyi önlüyor. Orkun Kökçü. Ndidi. Rashica. Rashica. Orkun Kökçü. Şimdi hazırlık pasları yapıyorlar.
Pas antrenmanlarına fazlasıyla önem verdiklerini görüyoruz.
Rashica. Svensson. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor. Onuachu. Onuachu. Kritik bir pas gönderiyor. Ve rakibinden sıyrıldı. İçeride bir orta beklentisi. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Gelişi güzel uzaklaştırdı. Ve şimdi iki takım da oyuncu değişikliği yapacak. Etkili bir pas olabilir. Boşa çıkan takım arkadaşları var. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ndidi. Rashica. Svensson. Şimdi önde oldukları için risk almadan top çeviriyorlar. Ve maçın normal süresinin bitmesine otuz dakika kaldı. Tehlike yaratabilecek bir pas. Muçi. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Ve takımının imdadına yetişiyor. Bu pozisyon golle bitebilirdi.
Mutlak golü önledi diyebiliriz.
Tammy Abraham.
Bu pas arasıyla atak sona eriyor. Savic. Trabzonspor topu kaybetti. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Rashica. Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale. Ndidi. Skorda bir farklı öndeler ve ileride top çeviriyorlar. Şimdi ileride top çevirerek savunmayı açmak istiyorlar. Orta fırsatı doğdu. Bu pasla tehlike yaratabilir. Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Bu top kalecide kaldı. Onuachu. Harika bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Müsait pozisyon. Ve üst direk kalecinin yardımına yetişiyor. Ve fırsat kayboluyor. Ve top çizginin dışında Beşiktaş taç atışıyla başlayacak.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yedi numara Milo Rashica.
Beşiktaş teknik direktöründen değişiklik hamlesi geliyor.
Giren oyuncu yirmi yedi numara Rafa Silva.
Gabriel Paulista. Rafa Silva. Rafa Silva. Ndidi. Beşiktaş hücumda hareketleniyor. Havadan iyi bir top gönderdi. Tehlike olabilir. Yardımcı hakemin bayrağı havada. Ve düdük çalıyor. Beşiktaş serbest vuruş kullanacak.
Rafa Silva. Emirhan. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Beşiktaş farkı artırarak rahatlamak istiyor. Köşe vuruşu kazandılar. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Kaleci bu topta pek zorlanmıyor. Edin Visca. Maçın normal süresinde son on dakikaya giriyoruz. Bu pasların sonunda uygun bir boşluk bulmayı amaçlıyorlar. Okay Yokuşlu, Onuachu ve karşı takım bu hücum fırsatını engelliyor.
Savunma yerleşimi başarılıydı ve topu rahatça geri kazandılar.
Rafa Silva. Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Ceza sahasını hedefleyerek ortasını gönderdi. Çerni. Çerni. Svensson. Ndidi. Emirhan. Ndidi. Gabriel Paulista. Gabriel Paulista. Emirhan. Svensson. Çerni. Svensson. Rafa Silva. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Maçın duraklama süresi iki dakika olacak. Batagov. Batagov. Mustafa Eskihellaç. Trabzonspor top kaybı yapıyor. Beşiktaş teknik direktörü oyuncu değişikliği kararı verdi.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Uygun bir fırsat bulmuşlardı fakat topu kaybettiler. Ve karşılaşma sona eriyor. Trabzonspor sahadan yenilgiyle ayrılıyor.
Bugün aslında iyi bir mücadele verdiler fakat bir gol farkla kaybettiler. Hatalarını gözden geçirerek yollarına devam edecekler.
Bugün taraftarı memnun eden bir performans sergilediğini söyleyebiliriz herhalde.
Bugün takımını öne geçiren golü atmanın büyük mutluluğunu yaşıyor. Ne kadar iyi savunsalar da bu tür golleri bir anda atabilen bir oyuncu olduğunu gösterdi.